Amca dedi ya.
He, evet. <laughs>
Fadime ile evlendik, 10 gün durdum, askere gittim. Sen geldin buraya, 10 günlük gelinsin. Bu adam asker. O süreci bir anlatabilir misin? Yani Adıgüzel amca askere gitti, kaynana kaynata. Nelerle uğraşıyordun o dönem?
Su getirin.
He.
O dönem su getiriyorduk, davar suluyorduk. Bizim de davarımız malımız çoğdu.
He.
Adıgüzel Purhan da davar suluyordu, buradan üstten aşağı geliyordu.
He. Evet. Hı.
Ben geliyordum da o zamanı söyleme sen.
Hı. Evet. Evet. Hı. Bu şimdi Adıgüzel amca bu askerde.
He.
Sen burada gelinsin. Kaynanan, kaynatan burada. İşte görümlerinden, kayınlarından onlar çocuk muydu o zaman?
Onlar çocuğuydu.
Hı, şey.
Onlar çocuğuydu. Nirgiz'in eli ipi tutuyordu da Nirgiz biraz büyüyordu.
He. He.
Nergiz'in elinden alışa.
Ali Koç, Alişan amca onlar.
Onlar öyle kuzu ne yayan ancak öyle gıdırlar.
Morbet çocuklar.
Morbet çocuklarıydı sağ kurban.
O zaman bu evin yükü senin boynundaydı.
He.
Öyle iki tane kaynanam vardı. Bir üvey kaynanam, bir öz kaynanam. Bir kaynatam. Ben buraya geldim.
Hayır böyle de var.
Büyük anam da vardı.
Dede.
Kaynatamın anası da duruyordu.
He, duruyor. Ha.
Ben onu çok seviyordum. Rahmet ya.
Söyle.
Dede bizden ayrılmadı.
Korona rahmet ya.
Yani dedeyle çıkmadı.
Baba kolumun ucunu ağrıttım.
He.
Mezarını kırdım yaptırdım. Eller anasını babasını yaptırmıyor. Ben üvey kaynanamı bile yaptırdım.
Allah razı olsun. Evet. He.
Sağ kurban olayım geldim.
O zaman he. Evet. Geldin o zaman gene tarım yapıyorsunuz. Malda.
Geldik o sıra malımız vardı. Kıtlığıydı, yolma yolduk.
Kıtlık mı oldu o zaman?
Kıtlığıydı o sene.
69'un
69. Hı.
69'un kıtlığıydı.
Yolma. Ne yoluyordunuz?
Tarlaları yoluyorduk, çavdarı bile yolduk.
Tarlalar. O tırpan yok muydu o zaman?
Tırpan var, ekin yok.
Ekin yok, gelmiyor.
Ekin yok, gelmiyor.
He. Kiminle yoluyordun sen?
İki kaynanalarım vardı. Biri Melek bacım, yani kaynanamın eltisi.
Evet. Evet.
Bir kaynanam, bir de kaynanamın şeyi, kaynatamın şeyi, Gülali.
Hı. Gülali. He.
Gülali Purhan.
Evet. Onlarla yolma yolu.
Ondan yarış yoluyordum.
Gülali amcaya da selam olsun buradan. Evet. Hı.
Gülali selam ediyorum sana da.
Evet. Şey yoluyordu tarlaları.
Ondan yoluyorduk. Mustafa geldi. Gündeşli Mustafa.
He.
Cidalağlı.
Cidala. Evet.
Cidalağlı Mustafa geldi.
O mevki nereydi yolduğunuz mevki?
O mevki Karadaşlar derdi, Gerikçi de.
Evet.
Orada yoluyorduk, Mustafa geldi. Gülali yine ben yarışa çıkıyordum. Ola sen bu gelini öldüreceksin, sen neyi diyorsun dedi.
He, yolmada. Hı.
Yolmada. O iki eltilerde bir yoluyor, ben Gülali'yle yarış yapıyorum.
Hı. Yolma yolarken o ekipman var mıydı, eldiven o zaman şey var mı?
Yok, ne eldiven ne bir şey.
arasında.
Taşa giderdik, elimize nerede bir laylon poşet parçası buluyorduk.
Evet. Onu sor.
Onu sarıyorduk.
He.
Hindiki ne, hindi eldiven gençli, hindiki
Şimdiki gençlikler. Hı.
Şimdi iş mi görüyorlar ha?
gençler iş mi görüyor?
He, anladım. Şey şimdi Fadime hala, Yolmadan geldim, burada da ev işine sen bakıyordun.
Ev işine de ben bakıyordum. Ben yani
Su falan nasıl oluyordu, su işleri?
su işlerini arkamdan getiriyordum.
Su var mıydı? Arkayla. O çeşme neredeydi o zaman?
Arkayla getiriyordum. Çeşme yoktu. Çaydan getiriyorduk.
Çaydan gittim.
Çaydan getiriyorduk.
Evet.
Ondan sonra bir çeşme yapıldı. Burası yokuş. Biz dağ başındayız.
Evet. Siz yüksekseniz, evet.
Biz yüksekteyiz sağa kurban.
Köyün en üstü.
Köylü hep çeşmeye bağlandığı kimi bağ su düşmüyordu. Öyle diyordum ki o düzlüğe tarlalık var.
Evet.
Oraya kazanı koyuyordum, getirip eve çıkamıyorum daha zaman geçiyor.
Hı. Gidip gelemiyor, evet.
Gidip gelemiyorum, zaman çıkıyor geçmesin diye getiriyorum, o kazanı dolduruyorum.
Hı.
O kazanı neyi doldurduktan sonra oradan alıyorum eve getiriyorum.
He.
Hayvanları suluyoruz.
Evet.
Hayvan suluyor arkayla.
Kendi kullanıyorsunuz. O zaman çeşmelerde, fuarlarda sıra oluyor muydu millet?
He. İşte diyorum çokluk, herkes geliyor ahırı sırayla bu iş.
He. Evet. Evet.
O sebep kazanı koyuyorum yoksa.
Sen o sıra olmadan o kazanları dolduruyorsun.
He.
Sonra da rahat rahat su taşıyorsun.
Rahat getiriyorum hem de tez dönüyorum ki bir sıra daha alan.
Tez geliyor. Evet. Arkayla zor olmuyor muydu Fadime Bibi?
Çok zordu, omuzlarımız ağrıyordu. Cekiline getiriyorduk sağa kurban. Eylesi.
Bir de sizin ananız Cevahir Fişek.
Cevahir, fişek.
Bu halı kilim uyarmış. Size de öğretti mi bu işleri?
Hepsini öğrendim. Ben hem çocuğa baktım.
Yaparsınız değil mi halı kilim?
Halı kilim hep dokurum. Anam evdime yapardı, ben eline baktım geldim burada. Kaynanamın, kaynatamın bacısına evdime yaparak yastık dokudum burada.
Yastık, yastık halı.
Her işten başım çıkıyordu.
Evet.
Her şeyi bir etmek bilmezdim.
Burada da geldiniz. Burada da davar mal var.
<laughs> Burada da mal var, da var.
Burada da. O davarın günün hep siz mi işliyordunuz elinizde?
Hep ben işlerdim burada da.
Evet. O.
Darardık, eğrirdik, kaynanamla eğrirdik, halıyı kilimi ben tokurdum.
Evet. Halı kilimi kaç kişi tokuyordu yani?
Halıyı 3 kişi tokurdu, büyük halı tokurduk, 4 tokurduk.
4 kişi.
O da kandiline böyle ceyran ne arıyor ki?
Ceyran yok muydu o zaman?
Ceyran yoktu. Kör lamba derdik, kandil, eylesi. Onlarla tokurduk sağa kurban.
Çileli hayat geçti diyorsunuz.
Tabii çok çileli.
Şimdi çileli hayat. Şimdi Adıgüzel amca dediniz de
Şimdi ne olmuş, Allah gecinden versin, biraz hayat yaşayak diyoruz, onda Allah.
Allah size sağlık versin. Çocuklar da gitmiş İstanbul'a bu arada.
Çocuklar da gitti hep.
Bu arada sormadık kaç çocuk vardı sizin?
10 tane.
Sizin.
10 kardeşidik Mahmut'tan doğma.
Şey daha
Burada.
Sizin.
Buradan mı?
Evlendikten sonra.
bizimkini diyor. 7 tane bizimkini.
Sizin.
7 tane.
7 çocuk var. Hepsi gurbette mi?
7 tane.
Hepsi.
Hepsi gurbette. Hiç şeyim yoktur. Yalnızım sana selam söylüyorum.
Çocukların hepsine.
Hepinize cümlenize selamlar ediyorum. İçim doldu.
Tüm bizi izleyen herkese selam olsun. Adıgüzel amca dediniz ya.
He.
Biz ektik biçtik. Ben askerdeyken eşim Mücadele etti. Şimdiki çocuklar niye gitti burada?
Elbet, elbet.
Arazi yok mu sizin? Yani yapsalar birisi burada
Yapsa elbette burada geçinir şimdi kadar.
geçinir mi burada?
Tabii geçinir.
Diyelim çocuk burada dursaydı bu topraklar bu çocuğu durar.
Dururdu, geçinirdi ama şimdi esirde daha
Esirde duran
He.
eski esirde, o esir yok.
yoksa kurban olayım.
Şimdi bu esirdeki hiçbirimizin gelini kızı burada durmaz.
Durmu.
Aynı benim 6 tane kızım var mı? Hiçbiri burada durmaz.
Ama siz Fadime hala diyor ya elektrik yok, su yok, yazlık yok, ayakkabı ve eldiven yok.
Oo.
Onlara rağmen çiftçilik yapmışsınız.
Tabii ha.
Buraya gelmişsiniz bu duruma.
He.
Şimdi teknoloji var. Niye durmuyorlar? Sebebi ne?
Durmuyorlar, bilemiyoruz.
Sebep ne? Burada hani burada kaç senedir burada oturuyorsun.
Verim yok mu burada? Evet. Evet.
Hiçbir kız koçluğu var mı?
Maalesef göçmüyor.
Ha eskiden
O şey, onun sebebi bu tarımcılıktan dolayı mı?
tabii.
Hmm.
Eskiden
Öyle.
Hmm.
her hafta ayda bir haftada bir kız koçururduk.
Varmıyorlar da.
Evet.
Kız koçururduk.
Hmm.
Benim babamın şimdi 4 tane kızı var. Biri Nergiz'de karışıyor, öbürünü hep ben götürdüm.
Evet. Evet. Hmm.
Babam işte bu Nergiz kaçtığı zaman biraz şey yaptı.
Evet. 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 Hmm. Evet.
Bir daha o kızlar da sağa git neyseniz benden öte git dedi.
Büyüklüğü sen yaptın.
Büyük sen yaptı.
Göçürdün. Hmm.
Ben götürdüm gittim.
Evet.
Süsem'in siyasetin
Evet.
Küssünü,
Hmm.
düğünü İstanbul'da Güstü'nünkini yaptım.
küssünü.
Evet. Hmm.
Fedime'yi burada gördük. Hepsini ben verdim. Şeydi.
Adem Özel amca, o zaman da hani kızlar böyle bir dayatma var mıydı? Hani ben İstanbul'a gidersem büyük şehire evlenirim.
Yok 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 yok.
Yoğurdu.
Yoktu değil mi o zaman?
Kız, burada kız aynı kız var mıydı hiç? Hep İstanbul'da.
Yok şimdi.
İstanbul'da olmadığı için dayatıyorlar.
Evet.
Diyor ben burada yaşarım, burada ya da orada.
Yaşamam diyor. Evet.
Gelip de ben İreşberi, eski İreşberi aklına geliyor.
Hmm.
Babam anam ne zorlar çekti diyor. Ben neye gideyim diyor.
Ben çekmem.
Eski zorluk nerede ki He.
Ama dediniz ya, şimdi teknoloji var. Araç gereç var.
Elbet.
Tabii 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 tabii.
Fadime hala dedi işte her şeyi elimizle yapıyorduk. Yayıktır, makinadır.
Tabii var diyor.
Şimdi bunlara hep alet çıkmış yani yapsalar kolaydır yani.
Elbet, elbet.
Niye?
Elbet kolay şimdi. Aynı benim süt makinesini neye sataydım?
Evet. Evet.
Satacağım ne? Ah.
Kızların oğlan biri dursaydı.
İnek makinesini bugün o yayık yayıyorlar onu.
İşte. Hı. Evet. Doğanay. Bak kaç dakika.
Her biri bir yerden şey.
Hı. Adı Özen amca, yani dediniz ya o zaman reçberlik zordu.
Doğru.
Çok, çok.
Kendimiz ekip kendimiz biçiyorduk.
Elbet götür.
Ondan o ektiğinizden biçtiğinizden geçinebiliyor musunuz? Buradan bakkal market var mıydı?
Geçiniyorduk.
Geçiniyorduk.
Hı. Dışa bağımlı değildiniz değil mi?
Geçiniyorduk. Yok, geçiniyorduk.
Hı. Market olmasa da olsun.
Olsun ne?
Olmasa da geçiniyorduk. Yağımız, çökeliğimiz, peynirimiz, tereyağımız hep biz yapıyorduk.
Hı. Hep siz yapıyorsunuz.
Eskiden böyle nerede yemek vardı?
He. Hı.
Sağ kurban kesiyorduk malımızı, etimizi yiyorduk.
Eti falan. He. Evet.
Daha şey, doğal yaşantı.
Hı. Doğal yaşamdı.
Doğu, hep doğu.
Doğal,
Ne aramış dolap?
dolap yok değil mi?
Hindiki dolap ne arıyor?
Şimdi Fedmen 4 tane dolabı var elinde.
Evet.
Sağ ol.
Benim bir tane dolabım bile yoktu.
Yoktu değil mi?
Oo.
Nereden bu eti kurutup da yiyin?
Onu nasıl yapıyordunuz? Hani dolap yok ya, bozulmuyor muydu?
Onu kurutuyorduk.
Kuruya seriyorlar.
Harman zamanı bir şeyimiz öldü, öküzümüz.
Ya, ya. Evet. Hı.
Kaynatam dedi sen harmana gelme dedi, verme dedi.
Evet.
Bunu dedi yaz, Kurut dedi, şey böcek sıçmasın.
Kurut. Hmm.
Karabiberine, ununa, böyle keserine düverdik.
Kurutuyordu.
Düverdik, yuhaldırdık. Onu tuzuna, ununa şey derdik.
Hmm.
Karabiber, sağ kurban böyle bastırma ederdik.
Evet.
O yanı bu yanı döndürerek.
Hmm. Yağ bozulmuyor mu? Mesela dolap yoğurdu ya yağ.
Ya tuzlar, onu tuzlardık, çokçana yurduk, basardık.
Onu nasıl? Tuzu. Hmm.
Acımsı dadıyordu.
Neye dolduruyordu onu?
Onu külekleri vardı, külek şeye basardık.
Ne vardı?
He.
Sandık, külek, böyle
Bir kuru
Hmm.
şıra şeye basmazdık.
Evet. Evet.
Ki suyunu alsın diye onu da basardık.
Hmm.
Sağ kurban da yani acımsı da dadıyordu.
Evet.
Şimdi orada dolaba koysak az bir şey dursa diyorlar bu eski dadıyor. İlle o vakti bilmiyorduk.
Evet. He.
Acıyı tatlıyı
nice zordu.
Zordu değil mi hayat?
bilmiyorduk.
Rastgele yiyorduk ya.
Hayat zordu.
Doğrusu ki.
Hayat yoğurt.
Hmm.
Yok.
Hayat o vakti zordu.
Zordu.
Hindi çok teknik.
Şimdi çok inceliyor.
Hindiki kızlar da İstanbul.
Maalesef. Maalesef.
He.
O nerede mutlu olurlarsa, geçinirlerse vatanları ola olur ama
Öyle sağ kurban. Aydan aya çimiyorduk,
Aynı ben
evet.
yaykanıyorduk.
geçen sene o
Hmm.
Su yok ki aydan aya yaykanıyorduk.
Evet değil mi Aydanay? Evet.
Annemi çocuğu çoğdu, poşet de yoktu.
Evet. Evet.
Böyle desteliyorduk çakılda arkamızda gidecek koçayda hem onu yaykayak, ayaklarımızı neyimizi yaykayak, sağ kurban olayım.
Çamaşırı. Evet. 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 Evet.
Arkamızda da su getirecek ki at sulayak. Atlar geme koşuluyordu o
He. Evet.
abi hatta tenekenin getir.
sıra.
Teneke de yok.
Hmm.
He.
Terekede.
Lanet olsun.
Benim annem de çok
Bir dire var he.
Evet.
epey de bir, yani Türkiye hep bilir, ne bileyim yani ben ölmüyorum.
Beceri. Evet. Fadime hala şey sorayım. Dediniz ya o zaman şey bu çocuklar falan bezmez var mıydı? Neyle yapıyor?
Yok yok sağ kurban.
Onu bir anlatabilir misin?
O bez yoktu sağ kurban.
Evet.
Böyle çapıttan tikellerdi ki pisliği olursa bir buğa bulaşsın diye.
Evet. Evet. Hmm. Evet. Evet.
Ondan sonra bu poşetler çıktı.
Şeye o bir şeye yatırıyorlarmış toprağı mı? O ne?
Toprak o höllüğe yatırırız toprak.
Ne? Höllük. Höllük.
Höllük derik.
O nereden alıyordunuz onu?
Ona bu güneden aşağı
Eşi.
Kara
yanıyor ham
He.
torpağı işiyorlar.
yerlerden kara torpak elerdik çocuğa bu yeyi.
Hmm.
İlle biz kanlılık yapmışık.
He.
Çocuğun elini kolunu böyle bağlardık. Zabit böyle bu çocuk kaşınsa bir yerini şeyse bu nasıl kaşınıyordu, nasıl oynuyordu.
He.
Ben o hele bir on olmuş hayran oluyorum.
He. Bu oynamasın, hareket etmesin.
Çok hareket yok.
Her şey
Ha.
Şimdiki çocuklar nasıl doğuyor, el doğan yüzünü çizmesin diye el doğan takıyorlar, el kol çıkık da.
He. Erdoğan. Hmm.
Biz zabit bağlıyorduk, bir tekne gibi beş koyuyorduk.
Beş. Evet.
Ne kırmaşmak var ne etmek var.
He.
Nasıl yaşıyordum çocuklar?
Hmm.
Sağ kurban poşetler de çıktıydı, poşetleri yarmaya başladık.
Evet.
Artık biz de teknik yapmaya başladık kendi kendi.
Evet. He. Poşetleri bağlamaya.
Poşetleri bağlamaya başladık.
O poşeti bağlarken o dediğiniz topraktan gene koyar mı?
Bez yok, ondan koymuyorduk, bez koyuyorduk.
He. Bez koyuyordum.
Bez koyuyorduk, o poşetine çektik. Ondan sonra da artık dünya da tekniğe bindi.
Evet.
Türkiye'de şeydi, değişti.
Evet. Evet, değişti tabii.
Ahır diyor.
Türkiye'de fakirdi.
Neyi var ki?
Aynen. Aynen.
Şimdi ondan sonra bir kuyruklu poşet çıktı. Bir bezdi.
He. Evet. Evet.
Ondan bağladık.
Şimdi de rahatlar.
Hindi de şeyler.
Evet.
He.
Hmm.
Hindi de bezler çıktı.
Evet.
Bezleri de hindi kalitelilerini alıyorlar.
Evet.
Kalitesizi almıyorlar. Sağ kurban oluyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Hmm.
He, kalitelilerini alıyorlar.
Evet.